Gönül Dağı yeni bölümde neler olacak? Muhterem ölecek mi? İşte detaylar. Fragmanın ilk sahnesinde Adile Hanım'ın yine temizlik perilerini görüyoruz. Ev halkı yine zorla temizlik yapıyor. Sonrasında da Ramazan ve Veysel kasabalıdan kaçıyor. Bu yaptıkları icatlarla ilgili bir duruma işaret olabilir. Son bölümde hatırlarsanız dolandırıcıların açtığı borç yüzünden Veysel'in evine haciz gelmişti. Hepimizin içini burkan ve gerçekten bizi üzen bir sahneydi. Bu kez sadece haciz ile kalmamış, evde satışa çıkarılmış. Yani olaylar gitgide karmaşık bir hal alıyor. Diğer yandan Kiraz'ın hislerini Sefer öğrendi. Kiraz kasaba halkına çok sağlam bir konuşma yaptı. Bu konuşma sonrasında da Sefer'e aşık olduğunu itiraf etti. Sefer de bunu duymuştu. İşte tam da burada bazı senaryolar dönebilir. Birazcık konuyu uzatabilirler, bazı durumları da uzatabilirler. Lakin bence ilerleyen bölümlerde Sefer ve Kiraz çiftini göreceğimizi düşünüyorum. Ve en önemli sahneye geldik. Muhterem'in kulübesinde yangın çıkar. Ciritçi Abdullah koşarak kendisini kulübenin içine atar ve Muhterem'i arar. Yangınların ve alevlerin ortasında bulur kendisini adeta. Haberi alan herkes de yardıma koşar. Peki sizce Muhterem kurtulabilecek mi? Yoksa bu kadar ayrılıktan sonra Muhterem de mi diziye veda edecek? Siz bunu yorumlarda belirtip kanala abone olurken ben de kendi fikrimi paylaşayım. Bence Muhterem karakteri dizinin önemli karakterlerinden birisi. Diziye veda ederse rahatlıkla dizinin bu sezonu son sezon diyebiliriz. Lakin böyle bir durumun olması bence mümkün değil. Çünkü dizinin finale gitmesini ve karakterlerin ölmesini gerektirecek bir durum yok. Evet, sevilen birçok karakter diziden ayrıldı. Düğüncü Muammer, Ağıtçı Hüseyin, Mihriban Günşil ve diğer oyuncular. Bu kadar ayrılığın üstünde bu da mı gidecek demeniz de gayet normal. Ama dizinin bel kemiği olan bir karakter olduğu için bence diziden asla ayrılmayacaktır. Eğer benimle aynı fikirdeyseniz ve sesinizi duyurmak istiyorsanız kanala abone olup yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.